Arkadaşlar, cümleden selamun aleyküm. Bugün Bursa Gemlik Karacaali köyündeyiz. Şafi abimin bahçesindeyiz. Şu anda etrafı size göstereyim. Etrafımız zeytin ağaçlarıyla çevrili. Tam karşımızda da Marmara Denizi ve Mudanya tam karşımızda. Yeşilin, doğanın şu anda göbeğindeyiz. Mükemmel bir lokasyondayız aslında. Dolayısıyla Şafi abimin burada 2 beygir bir pompası vardı. Pompanın yeri şu anda orada. 2 beygir bir pompası var. Pompayı indirdik. 10 tane panel şu anda bu pompayı sabahtan akşama kadar çalışacak şekilde sistem tasarımını yaptık. Evet, şimdi pompamızı, startımızı verdik ve 2 beygirden aldığımız su bu şekilde yaklaşık 7-8 tondan fazla şu anda su var. Şafi abi, hayırlı uğurlu olsun.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Bereketli günlerde kullan inşallah. Rabbim bol bereketli mahsuller nasip etsin sana.
Hadi çıkar çıkar. Sağ ol, Allah razı olsun.
Çıkar.